Arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kümese bakacağız işte yumurta falan varsa alacağız. Şimdi gidiyoruz kümese. Şimdi arkadaşlar bakalım yumurtalara. Şurada iki tane yumurta var. Şimdi şu iki tane yumurtayı alacağız arkadaşlar. Ben bir alıp geliyorum. Arkadaşlar bu sefer öyle çok da yumurta yok. İki tane aldık. Şimdi burada hiç yok mu? Evet, burada hiç yok. Şuralarda. Arkadaşlar şurada ben şuraya bayağıdır bakmıyordum. Şurada bayağı yumurta var. Şimdi şunları da alacağım. Bir dakika şimdi. Arkadaşlar ben oraları çekemeyeceğim. Oraları çünkü girmek birazcık zor. O zaman ben onları hemen al. Evet arkadaşlar aldım şimdi. Kaç tane? 3, 4 ve 6 tane aldım. 15 tane değil ama aldık yine. Şimdi bunları koymam gerekiyor bir yere. Şimdi şimdilik şu yemlerin arasına koyalım. Şimdi arkadaşlar ben bu 6 tane elimde tutamam. Ben bir poşet alıp geleyim. Arkadaşlar geldim. Şimdi şunu şöyle atalım. Bir ayakkabımı giyemedim arkadaşlar. Poşet aldım, ayakkabımı giymedim. Şöyle giyelim. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar şuradan poşetimize koyalım. 1 2 3. Arkadaşlar şimdi 3 tane var. 3 tane var. 4, 5. Cebinde de bir tane var. Şöyle 6. Bu çift sarılı galiba. Şimdi şunları şöyle koyalım. Birazcık yem verelim. Şöyle arkadaşlar bir bardak vereceğiz. Şöyle şuraya yemleri döküyorum.
Evet. Şimdi burada yok dedik. Burada da yok. Şöyle. Arkadaşlar şey orada bir tane yumurta var. Ben de biliyorum. O yumurta değil. Plastik o şey. Tavukların oraya yumurta yapması için. Evet arkadaşlar işte. Yumurtalarımızı aldık. Yine böyle yumurta toplama videosu gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.